Hayatınızdaki insanın iyi biri olduğundan emin olun. Gerçekten istediğinizden emin olmadan asla ve asla çocuk sahibi olmayın. Baştan başlamak için hiçbir zaman geç değildir. Bilmediğiniz şeylere bilmiyorum demeyi öğrenin. İnanın, bunu söylediğinizde bile çok şey öğrenmiş olacaksınız. Zaman paradan çok daha önemlidir. Yaşlandıkça bunu çok daha iyi anlayacaksınız. İşlerin her zaman sizin istediğiniz gibi olmayacağını kabul edin. Çok geç olmadan arkadaşlıklarınızı güçlendirin. Hayat bir yarış değil. Kendinizi başkalarıyla mukayese etmeyi bırakın. Her zaman istenilen o hayatı istemiyor olmanız sizi garip biri yapmaz. Hayatı sadece kendi isteklerinize göre yaşayın. Tasarruflu yaşamayı öğrenin. Düzenli egzersiz yapın. Günde 15 dakika bile olur. Böylece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Olabildiğince az şey satın alın. Paranızı eşyalara değil, mutluluğunuza yatırın.